Zamanınız nasıl geçiyor abla ya?
Buyur.
Zaman geçiyor mu?
Çok güzel bizim için. Alışkınız ya.
Vallahi helal.
Alışkın olunca mücadele bunlar, şunlar, ev, her şey.
Al helal.
Öyle.
Helal olsun ya. Ya ben seviyorum köy hayatını ya.
Bizde sıkılma, şimdi sıkılırız derler ya. Bizde sıkılma abi bile bir şey yok. Biz zaten alışkınız.
Çok güzel ya. Manzarası güzel. Gerçekten yaşanacak bir yer. Tertemiz bir havası var. Tertemiz. Nefes. Dağlara bak ya. Taşlara bak. Aa, onlar ne? Ha, kuşları.
Şunların yavruları.
<laughs>
<laughs>
Bak böyle.
Yeni çıkmışlar taze.
Aa, ne güzel ya.
<laughs> Heh. Yiyecek verelim.
Bunlar yemler nerede?
Yemlerini verelim şurada.
Onları niye topluyorsun?
Bunları o çıkardıklarıma su koyacağım.
He.
Şimdi şuna suyu dolduru da koysan içine düşer ölür. Şuna suyu dökeceksin ya. Bunlara basacak içecekler.
He, küçükleri.
Ha.
He.
O dolduru da koyuversen içine düşerler öyle.
Doğru. Doğru söylüyor. Daha yeni bir günlük olduğu için. Evet.